Kimdi lan o kızlar?
Hangi kızlar?
Duvarda fotoğrafı olan kızlar.
Çoğunu hatırlamıyorum. Ama istersen benim için özel olanları anlatmaya başlayabilirim.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm seni bak. Üstelik ne o kamera umurumda olur ne de alacağım ceza. Tamam mı?
Ölmeyi hak ettin değil mi? Gerçekten ölmeyi hak ettin. Ama onlar da hak etmişlerdi. Hayatı zindan ettiler bana.
Salağa bak ya.
Gerizekalı.
Neredeymiş annesi, gelip kurtarsa ya seni.
Abla bak altına yaptı.
Sidikli Alkan, Sidikli Alkan, Sidikli Alkan.
Durmadan benimle alay ederlerdi. Sonra eve gittiğimde bir de babamdan dayak yerdim. Sen ne biçim erkeksin diye döverdi beni. Hep onların yüzünden.
Biz babamızdan dayak yemedik mi lan? He? Biz gittik senin gibi seri katil mi olduk? Mongol!
Neler çektiğimi bilemezsin.
Ulan geri zekalı çocukmuşsunuz lan. Sen de çocukmuşsun, onlar da çocuk. Ne varmış iki alay ettilerse?
Ben çocuktum ama onlar canavardılar. Her gece rüyalarıma giriyorlardı. Komiserim, kadere inanır mısınız? Ben inanırım. Kader onlardan intikam almamı istedi.
İlk kurbanların. Değil mi?
Dün gibi hatırlıyorum. 5 yıl önceydi. Sokakta öylece yürüyordum. Sonra iki kız geçti önümden. Peşlerine takıldım. Tanıdık geldiler. Sonra anladım onlar olduğunu. Kader intikam almamı istedi.
Onları da mı kaçırdın?
Çok kolay oldu. Arkalarından gittim. Usulca yanaştım. Sonra eterle bayılttım. Gözlerini de bodrumda açtılar.
Ne haber şekerim? Hatırladın mı beni? Sen? Hatırlayamadı. Bekle, sıra sana da gelecek. Hatırlayamadın değil mi? Ha? Alkan şekerim. Şu mahalledeki küçük oğlan. Hatırladın mı? Ha?
Bekle. Sıra sana da gelecek.
Oyun oynadık. Hem de sabaha kadar. Ama sonra kaza oldu.
Ne kazası lan? Ne kazası? Öldürmedin mi kızları?
Onları önce boğup sonra ayıltmak çok hoşuma gidiyordu. Sonra ayarı kaçırmışım biraz. Biri öldü. Ama bilirsin, iki kişiyle oynanan oyunlar çok sınırlı oluyor. Sonra canım sıkıldı.
Öbürünü de öldürdün. Cesetleri ne yaptın?
Gömdüm.
Nereye lan?
Hatırlamıyorum.
Hatırlarsın. Ben de seviyorum oyun oynamayı. Sabaha kadar vaktimiz var.
Barda mı tanıştınız Alkan'la? İdil bak biliyorum çok zor. Ama her şeyi anlatmalısın. Çok önemli. Seni bulduğumuz yerde bir sürü kızın fotoğrafları vardı. Ne yaptığını bulmamız gerek.
Tarık yüzünden kavga ettik ablamla. Çıktık eve gidiyorduk.
Kadere bakın ki ben de fotoğraf çekmeye gitmiştim o gün.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Çocuk değilim ben.
Bak, o adamı tanımıyorsun. O adam önüne gelen herkese asılır, tamam mı? Aklını başına al.
Bana diyene bak ya, delirdin resmen.
Aa, ne delirmesi ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Kıskanıyorsun sen beni yani.
Ne kıskanmasından bahsediyorsun sen?
O iki kız kardeş gibi. Kavga ediyorlardı.
Ben senin ablansam benim her dediğimi yapacaksın.
Bana ne ya?
Ne demek bana ne? Terbiyesizleşme.
Üf, git başımdan. Tam eve girecekken arkamızdan birdenbire birisi bize saldırdı. Ne olduğunu bile anlamadık.
Bu gece bu konu kapanmıştır, tamam mı?
Kimsecikler yoktu etrafta. Çok kolay olmuştu.
Gözlerini Bodrum'da açtılar.
Yeni oyunlarım vardı artık. Mesela Bodrum'u kapkaranlık yapmıştım. Göz gözü görmüyordu. Onların böyle yerde sürünüp birbirlerini bulmaya çalışmaları çok komik görünüyordu.
Boğup öldürecek bizi zannettim önce. Ama defalarca aynı şeyi yaptı. Bayıldığımızda ayıltıp tekrar tekrar boğuyordu.
Ablan nasıl kaçtı?
Yerde bir cam parçası bulmuş. İpleri kesti.
Seni niye bıraktı?
Gidebilecek durumda değildim.
İdil.
Abla.
İdil. Hadi kalk gidelim. Uzat ayaklarını da iplerini keseyim hadi.
Yürüyemem. Bacaklarım tutmuyor. Sen git.
Hayır. Sensiz gitmem.
Kalırsan ikimiz de ölürüz.
Hayır, seni bırakmam İdil.
Abla, lütfen git. Yardım çağır.
Tamam. Tamam. Hemen gidip geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Kapıyı nasıl açtı?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Nasıl yaptığımı hiç bilmiyorum ama aslında iplerinden kurtulacakları aklıma bile gelmezdi. Ama güneş yüzü görmemeleri gerekiyordu.
Neden?
Oyunun kuralı bu. Ama çok cesur kızdı gerçekten. Kardeşini korumaya çalışması, onun için çırpınması. Diğerlerinin hepsi kendi derdine düşerdi. Onu gerçekten takdir ediyorum.
Canım ablam.
Ya diğer kızlar?
Hangi kızdı?
Duvarda fotoğrafı olan kızlar lan. Onlar nerede?
Gömdüm.
Nereye gömdün lan? Nereye? İsimleri ne?
Bilmem. Hiç isimlerini sormazdım ki.
Nereye gömdün ulan? Konuşsana! Ulan konuş bana bak, elimde kalacaksın. Konuş, öldüreceğim seni, konuş.
Demek böyle bir hismiş.
Böyle bir ismiş ya. Nasıl? Beğendin mi? Hoşuna gitti mi lan? He? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi?
Komiserim sakin olun.
Önder Karaman, adam öldürmeye teşebbüs suçundan 3 ila 5 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Alkan Tekin, adam öldürmeye teşebbüs suçundan 5 ila 8 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Cezai ehliyetinin olup olmadığının anlaşılması için adli tıptan gelecek rapor bekleniyor.
Onlarca kız. Kim olduklarını bile bilmiyoruz.
Ve eğer konuşmazsa hiçbir şey de öğrenemeyeceğiz.
Gerçekten çok üzücü. Belki kayıp başvurularından bir kısmını bulabiliriz.